Denizciğim.
Hocam,
Dönemeyeceğim ben biliyorum. Ama ölmeden önce kızımın yüzünü son bir defa göreyim.
siz de biliyorsunuz işte.
Evet biliyorum da annene bu kadar öfkelenmeni anlayamıyorum.
Anlayamıyor musunuz? Annem beni buruşturup fırlatıp attı. İçimi, kalbimi paramparça etti.
Neden? Bir kez olsun hayatını yaşamak istediği için.
Hayır. Beni, bizim hayatımızı gözünü bile kırpmadan yok saydığı için. Yıllardır içimde olan sevgisi yalan olduğu için.
Deniz.
Benden, bizden gözünü bile kırpmadan vazgeçtiği için.
Annene bu kadar kızma Deniz. Ben seni anlıyorum.
Anlamıyorsunuz. Beni hiç kimse anlayamaz. Siz hayatta gerçekten yapayalnız olmak, ıssız yapayalnız olmak nedir bilir misiniz? Ben artık biliyorum. Benim hayatta yalnızca annem vardı. Sadece annem vardı. Artık o da yok. Gitti. Şu dünyada, şu kocaman dünyada yapayalnız kaldım. Annem beni yapayalnız bıraktı.
Biraz sakin olur musun Denizciğim?
Hocam kusura bakmayın. Siz bunları dinlemek zorunda değilsiniz.
Ben onu kastetmemiştim. Bak annen seni bana emanet etti. Ben de senin her türlü sorununu, problemini çözmeye hazırım.
Sizin bildiğiniz başka bir şey var mı? Onu öğrenmek istiyorum hocam.
Yok.
Ben annemin bu ilişkisinin yeni başladığına inanmıyorum.
Ben bir şey bilmiyorum Deniz.
Bu kadar tesadüf olamaz. Bence bu ilişkisi vardı ve evlenmek için annem benim Ankara'ya gelmemi bekledi.
Böyle bir hikayenin bize bir faydası yok değil mi?
Bence var. Ben gerçekleri bilmek istiyorum. Annem bana sadece Ankara'yı yazdırdı. Başka hiçbir yeri yazdırmadı.
Muhtemelen seni bana emanet edecektir. Bunun için Ankara'yı istemiştir.
Yani gideceğini biliyordu işte.
Kızım. Yavrum.
Deniz, bunların hiçbirimize bir faydası yok. Bak sen bana emanetsin. Şimdi senin nasıl okuyacağını planlamamız gerekiyor.
Beni size kim emanet etti hocam?
Annen,
Benim annem yok hocam. O yüzden sizin de kendinizi mesul hissetmenize hiç gerek yok.
bu biraz fevri olmuyor mu?
Hayır hocam. Onun istediğini yapıyorum. Onun yakasından düşüyorum. Şimdiye kadar bütün yaptıklarınız için teşekkür ederim hocam.
Deniz. Deniz! Meryem?
Kızımı son bir kez görmek istedim Bahri.
Hemen odana çık, lütfen.
Ama çok kötü. Silmiş beni.
Ne bekliyordun Meryem? Böyle olması gerekmiyor muydu zaten?
Bütün gerçekleri ona anlatacağım. Mahvolmuş yavrum.
Meryem! Meryem! Deniz!
Hocam lütfen yalnız kalmak istiyorum.
Bak, bu hayatta benim kimsem yok demeden önce bir daha düşünmen gerekiyor.
Benim düşünecek hiçbir şeyim yok.
Denizciğim, bilmediğin şeyler var.
Annem bana şaka mı yaptı? Bilmediğim şey bu mu? Annem bana dünyadaki en kötü şakayı mı yaptı?
Hayır.
Peki yalan mı söyledi? Annem evlenmeyecek mi? Dönecek mi?
Hayır.
O zaman ben her şeyi biliyorum hocam.
Deniz bak.
Hocam bana emanetsin falan demeyin. Öz annem beni silip atarken sizin hiçbir sorumluluğunuz olamaz. Zaten benim bu kentte de bu okulda da işim bitti artık.
Deniz, beni dinler misin lütfen?
Hocam hoşça kalın.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.